Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robery Bob oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Diyor ki bir tane sandık var diyor. O sandığı alıp direkt kaçman lazım diyor. Şimdi bize oyunu öğretiyor. Tamamdır. Tamam, tamam, tamam. Bununla koşuyoruz. Tamamdır. Şimdi evin içine girdim. Ve aldım sandığı. Çıktım dışarı. Arkadaşlar bu bölümü geçtik. Devam ediyoruz. Hırsızlık kötü bir şeydir. Anam. Şimdi bunun için para mı harcayacağız ya? Özel güç harcıyor. üç yüz paraya. Bir tane bir tane çürümüş kek aldım. Bunu attım. Bu çürümüş e, e, bu çürümüş insana attığım kişiye attığım kişiye farklıyor. Oy. Arkadaşlar şimdi diyor ki bir tane daha sandık var diyor. Onu alman lazım diyor. Bizim bizim bekçi bizim bekçi dayı şimdi diyor hem ben su ben sin sun sen diyor ki evin içinde bir sandık var diyor. Ben de diyorum ki niye, niye bana niye bana böyle bir şey söyledin? Bir tane hırsızlık yapmıştın zaten diyor bizimki. Diyor ki bu, bu bir tane bir tane kızı benim kızının diyor doğum gününü mahvettin diyor. Bunu bunu düzeltmezsen balıklarla uyursun diyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Evin içine girdik. Evin içine girdik. Tuvalette lavaboda para var. Lavaboya çürümüş para atmışlar. Paralara bak. Aldım sandığı. Çıkıyorum evden.
Evet arkadaşlar. Bugün videomuz bitti. Bize like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.